Tarihler boyu zaten insanların üzerlerine, mümin insanların üzerlerine hep suç atmışlardır. Bütün peygamberlere. Bu kavim, yani bütün peygamberlere hep suç atmışlardır. Hazreti Musa'ya <laughs> mesela e, amcasının oğlu Musa'nın arkasında çok insanlar olduğu müddetçe bakmış etrafı çoğalıyor. Kalkmış orada bir kadına dünya paralar vermiş, çok paralar vermiş. Ondan sonra demiş ki sen hamileymiş kadın da, gayrimeşru bir çocuğu varmış. Musa'dan oldu diye söyleyeceksin demiş. O da söylerim demiş. Tamam demiş. Hani. Ondan sonra böyle bir toplantıda söylemişler işte Hazreti Musa'dan. Yani ama kadıncağız şeyin yüzüne bak bakınca, Hazreti Musa'nın yüzüne bakınca çok pişman olmuş. Gözlerine bakamamış yani. O kadar mahcup olmuş ki demiş ki tövbeler tövbesi demiş. Yani ben bana iftira atıyorlar, bana para veriyorlar. Yani bu kavimler böyle, yani mümin insanlardan dünya kurulduğundan beri uğraş, uğraşılıyor.
Evet.
Onun için yani bunlar şimdi bu gazetede çıkan olaylar, yani bunlar hepsine yani inanmamak lazım yani. İnanmamak, araştırmak lazım. Ben yirmi üç senedir ben de bu camianın içindeyim ama ben dışarıdan içindeyim. Benim de iki tane yeğenim var bu camianın içinde. Ve benim torunlarım, benim ben zaten çok kitaplarını almışımdır. Hakikaten onun sayesinde, Harun Bey'in sayesinde çok şeyler öğrenmişimdir yani. Evet, dinle, hani her şeyden yani sevgi, saygı, yani merhamet. Çocuklara yaptığınız bir şeyi mesela ben şimdi torunlarıma diyorum ki hadi çocuklar, mesela artık çocuğu on iki yaşına geldi, dedim artık size farz oldu bu oruç tutmak mecburiyetindesiniz. Ama güzellikle, ama çocuklarım o kitapların hepsini okumuşlardır torunlarım. Ama mükafatlandırarak yani bunları bize hep
Teşekkür ederiz.
yani hepsini Harun Yahya'dan diyeceğim bir yere tabii ki.
Evet.
Yani Adnan Bey'den öğrendik yani. Ve arkasındayız. Ölene kadar da arkasında olacağız.
Sağ olun.
İnşallah dünya durduğu müddetçe bütün müminlerin arkasındayız inşallah.
Hanife Hanım, size bir
Allah'ın izniyle inşallah. Ve adalet, Allah'ın adaleti muhakkak ki yerine gelecektir.